Çekiyor mu?
Şu anda çekiyorum, evet.
Çek hadi şunu kenara inir.
Evet, güzel. Ergül'ün çektiği balığı
Balığımızı bırakıyoruz.
Ergün şuna dikkat et şeye.
şimdi güzelce suya bırakacağız. Ergül balık.
Dayı balığınızı geri bırakıyoruz ha, geri tutarsınız. Bırakıyoruz. Biz sportif amaçlı ya.
Balığı sev ve güzelce bırak.
Evet, balığımız gayet güzel.
Evet, bayağı güzel.
altmış santimin üzerinde.
Bak bu iş takılmıyor Erkan, görüyor musun?
Bu balığı, balığı dişli bir balık gördüğünüz gibi.
Evet.
Çok saldırgan.
Evet.
Tutuyor mu? Bak, çekiyor musun?
Görüyorum, evet.
Evet, balığı bırakıyoruz. Nasıl gittiğine bakalım şimdi. Biraz alıştıralım.
Alıştırın.
Hızlandıralım şöyle. Hıp hızlı gidecek şimdi. <laughs>
<laughs> Şöyle tren gibi ittirsene.
Ben ya bu manyak bunu her yere ne yaptığını anladım ya.
Ben öyle bırakmayı seviyorum.
Siz
Haydi oğlum.
Bırak, öyle bırak. Öylece bırak.
Bak şimdi gidecek bak.
Öylece bırak.
Bak serbest bıraktım. Haydi oğlum. Çok güzel gitti.
nasıl gidiyor?
Evet, balığımız gitti.
Oraya çöktü.
Bak kıyıya gitti, bak orada.
O gider şimdi birazdan. Şoku atsın üzerinde.
Bir daha.
Tamam.
Volkan şu ikisini aldı, hadi gidelim yavaş yavaş.
Tamam.
Ne kadar bize gel lan, geze geze gidiyoruz işte.